Neyse şimdi senin bu aşk problemini çözdüğümüze inanıyorum. Artık şimdi zaten iş, kariyer odaklı bir şekilde artık öyle bir şey yok.
Çözdük.
Acayip fitsin, acayip güzelsin. Çok da dikkat de ediyorsun bütün bunlara da. Ne yapacağız İrem? Nereye kadar bu ya?
Dikkat etmek mi yemeğe içmeye?
Ha.
Mezara kadar.
Yapma be.
Ben güzel ölmek istiyorum.
Ha biri bir formül bulmayacak mı?
Yani beden olarak.
Ya ben iki gün yiyip üç gün aç kalmaktan gerçekten çok sıkıldım ya. Ve hiçbir zaman da zaten o şey kadın değilim yani o hani otuz dört ve de otuza.
Sen kıvrımlı kadınsın arkadaş.
Ben kıvrımlı bir kadınım ya ama yani bir anda flash diye göbeğin çıkıyor, bir anda flash diye iniyor.
Aa, hastasıyım.
Yani böyle bir
Tercih meselesi.
ya ben iki gün üst üste adam gibi şey pişman olmadan yemek yemek istiyorum mesela ya da içmek istiyorum.
E git o zaman ayda bir yağ aldır. Onu da yapıyorlar. Göbek kası yaptırıyorlar.
Ay hiç ben sevmem onları.
Göt yaptırıyorlar. Yağ...
Aşkım bende.
Sen de en güzeli zaten. Sus. Yerli Lopez'imiz diye.
Allah vergisi yani. Ne yapar?
Sen Fırat'ınkini elleyeceğine biz seninkini elleyelim. Allah'ım. Ben de mesela bak eskiden üç tane burun ameliyatı oldum, göğüs estetiği oldum falan, botoks dolgu onlar devam ediyor. Eskiden böyle cengaver gibi girerdim ameliyata. Şimdi aşırı korkuyorum. Acayip korkuyorum, giremiyorum.
Ama o geçirdiğin şeyden sonra sen korkmayacağın da kim korkacak ya?
Korkuyorum, narkoz almaktan korkuyorum. Yoksa ben de yani hani bakma nefret ediyorum artık. Dün akşam mesela gittik burada asma yaprağına. Oh bir yedik bir yedik. Geldim odaya, yarın diyorum yemem toparlarım. Ya o yediğimin keyfini süremiyorum bile.
İşte onu demek istiyorum zaten sana.
Ya ne yapalım be üf, biz de mi girelim bıçak altında? Boş ver, iki gün aç, üç gün tok.
Ha bıçak altına girmekten değil de yani hani o bıçak altına girsen de ona dikkat etmek zorundasın. Hadi bıçak altına girdim gitti işte şey oldum diye rahat etmiyorsun ki.
Ay kimse de hiçbir erkek de zayıf sevmiyor bu arada.
Biz niye yırtınıyoruz o zaman?
Bilmiyorum. Zaten ben şimdi tığ teber değilim.
Hadi sen zayıfsın, sen çok iyisin.
Yok be, ben de altmış kiloyum, boyum altmış yedi. Bir omuzlarım geniş, belim ince diye öyle duruyor.
E tamam.
Yoksa yani ama o kırk kiloluk halimde hiç beğenmiyordu kimse beni.
O yok.
Hiç kimse beğenmiyordu. Şimdi biraz yine böyle bir ele gelecek.
Ama o kötüydü. Şimdi fıstık gibi. Şimdi tam tam kıvamındasın.
Ay iyi bozmayayım bari akşam küçük küçük mezelerde.
Kız bulur musun bir aşk ha?
Ben arayıştan hiçbir zaman çekinmiyorum bu, ya da şey yapmıyorum böyle. Ya ben bu ilişkide de üzüldüm, küstüm, oynamıyorum, yapmıyorum. Ben her zaman hep online'ım. Hep online'ım.
E hadi.
Aşk maşk bilmiyorum, zor. Ama hep flörtteyim, hep olacağım. Ben çünkü hayatta hissediyorum kendimi flörtleşince biriyle. Böyle cildim güzelleşiyor, saçlarım daha gür çıkıyor. Çok güzel bir şey flört.
Hepsinde mi?
Ya hepsinde mi? Hepsinde evet. E ben seçiyorum çünkü.
Hayır yani hani bazısı tutar bazısı tutmaz ya yani her flörtleştiğinde bir cildini güzel yani da, hani okey.
Ama next diyoruz zaten olmuyorsa ne yapalım?
Tamam okey.
Ama iyi geliyor bana o flört, flört. Flört enerjisini seviyorum.
Ay çok güzel tabii böyle bir anda mesaj yazar, yazarken gülümseyerek mesaj yazlar falan.
O salak suratta oluşan <laughs>
Ha, o, ay acaba şimdi buna ne yazsam falan diye böyle bir kafada dolaşan tilkiler falan. Ay bak özlemişim o duyguyu.
ya Özlenmez mi?
Ay hadi. Hadi bana da gelsin. <laughs>
Bak batarken akşam güneşi, duy sesimizi Rabbim.
Ha hemen bir.
Şu Alaçatı'da.
<laughs> Hemen.
Ne oldu? Programda Enis'le artık biraz sağa sola bakalım, önümüze bakalım diyordunuz. Ne oldu?
Enis'le denk gelemedik bir. Sonra Enis çok haklıymış. Sonra ben anladım ki gerçekten gak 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 gülüyorum. Enis söyleyene kadar gak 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 olduğunu bilmiyordum kahkahamın. Ee, ama Enis'le denk bir kere denk geldik. Onda da zaten o kendi arkadaşlarıylaydı. Ben kendi arkadaşlarımlaydım. Şimdi o bir program çekiyor ya, devamlı onun için gidiyor falan.
Hmm.
Denk gelemedik. Bu hafta buradaysa arayayım ben onu.
Ara ara. Ben dönüyorum bak ama geliyorum.
Belki.
Ben de cuma buradayım. Allah aşkına üçlü çıkalım.
E tamam, sen gelince üçlü çıkalım.
Üç bak üçünüze üçümüz şenlensin. <laughs> Yani gecenin konsepti bu olsun.
Tamam, sen yazarsın Instagram'ına gecenin konseri.
<laughs>
<laughs> Artık orada ne yazarsa. Tamam, üçümüz çıkıyoruz.
Tamam.
Bakalım nasıl? E, ke- kendi kendimize eğlenip dertleşeceğiz.
Öyle olacak büyük ihtimalle zaten.
Şey yapacağız, güleceğiz falan filan. İrem, sana ne soracağım? Hani hastalandın, ettin, işte e, bir sürü şeyler yaşadım diye az önce anlat, şey yaptın ya, anlattın ya. Hiç böyle beyaz ışığı falan gördün mü? Öyle şeyler yaşadın mı? Halüsinasyonlarda görüyor musun? Demin aklıma geldi, sonra unuttum.
Halüsinasyonda işte topuk sesleri duymaya başladım hastanedeyken ve flamenko ritminde.
Ha, onu anlatacaktın ha. Aa, bak doğru yere gelmişim. Evet.
Flamenko ritminde takır tukur takır tukur sürekli topuk sesi duyuyorum. Ulan diyorum yoğun bakımda kim diyorum bu, bu sesi çıkartıyor falan. Hemşireyi çağırdım. Dedim ki aşırı bir dedim topuk sesi var burada. Hiçbir ses yok İrem Hanım dedi. Ateşime baktılar kırk bir. Doğal bunlar dedi yani ses de duyabilirsiniz. Hani sanrı da görebilirsiniz. Her şeyi yaşayabilirsiniz. Çok yani havale geçirme muhabbeti. Sonra sesler devam ediyor. Benim ateş yükseldikçe sesler devam ediyor. Ve tavanda bir kadın görmeye başladım ben. Sırtı dönük bir kadın. Eller böyle. Diyorum ki Allah'ım sana geliyorum.
Atıyorsun. Ay tüylerim diken diken oldu.
Allah'ım sana geliyorum diyorum sürekli. Bu her gün tekrar ediyor. Her gün aynı kadın. Tuşa basıyorum, hemşireyi çağırıyorum. Bana işte ateş düşürücüyü veriyorlar. Ateş düşünce gidiyor bu topuk sesleri ve o İspanyol kadın. Ben bu arada üniversite zamanlarında e, dil öğrenmek için e, Barcelona'ya gitmiştim. Fakat kekoluğa bak bizim. Ulan Katalanca konuşuyor herifler. Kursa gidiyorum, çıkıyorum. Bir halk içerisinde bunu böyle bir practice edebileceğim bir yer yok. Bok gibi alkolik olup Barcelona'dan döndüm. O eğitim eğitim de yarım kaldı. Oradan hatırladığım kelimeler var İspanyolca. Bu benim ateşim yükseldiğinde tavanda beliren abla konuşmaya başladı bir süre sonra. Bu arada on beş günlük falan bir süreç. Hep aynı kadın. Bir şey diyor, bir şey üç kelime bir şey söylüyor. Kafayı yiyorum ama ne diyor bu, ne diyor diye. Bir kelimeyi seçebildim dediklerinin arasından kulpa. Kabahat demek, suç demek.
Aa,
En sonunda böyle anlamaya başladım ne dediğini. Hemşireye rica ettim. Dedim ki telefonunuzdan dedim bir şeye bakabilir miyim Google'dan? Es tu culpa. Çevirdim. Senin suçun demekmiş. Başladım ağlamaya. Kadına dedim ki evet dedim benim suçum. Kadın hiçbir şey anlamıyor bu arada. Benim suçum dedim. Bu hale kendimi ben getirdim dedim. Ve dedim benim e, başarım olacak. Bu hastaneden ben çıkacağım dedim. O gün kafaya koydum, tamam mı?
Ay acayip bir hikaye bu ya.
Ee, kızın adını da o sürekli çıkan karının adını Maria koydum. Çünkü ben Barcelona'da o dönem okurken sahilde Barcelona Beach'te bebek arabasıyla bir tane adam geziyordu sürekli. Maria diye bağırıyordu. Boş bebek arabası. dokuz aylık hamile karısıyla trafik kazası yapıyor herif.
Ay.
Karı da ölüyor, bebek de ölüyor. Mahvoluyor adam ve sürekli sabahtan akşama kadar mesai gibi boş bebek arabasıyla Maria diye bağırarak gidiyor.
Ay.
Beş sene falan bu adam öyle gezdi orada. O kadının adını da ben Maria koymuştum. Dedim ki işte yoğun bakımdan çıktığım Ekim ayıydı galiba. Ee, çıktığım tarihi alarm kurdum bir sene sonrasına. Dedim ki bunu dövme yaptıracaksın bir sene sonra. Çok sağlıklı olacaksın, çok keyifli olacaksın. O günde gidip bunu güle oynaya dövme yaptıracaksın. Ha şuradaki dövmem Es tu culpa yazıyor. yirmi dokuz sıfır dokuz iki bin on yedi hastaneden çıkışım.
Vay.
Ben o yüzden her flamenko'da deli gibi ağlıyorum.
Ay kıyamam ben sana.
Dön dolaş o günleri yaşıyorum yani. İnanılmaz. Ve e, hastaneden taburcu olduktan sonra çektiğim ilk klip, ilk şarkı Bazı Aşklar Yarım Kalmalı da o gördüğüm kadının kılığındayım. Flamenko yapıyorum sahnede.
Kız benim bir tane flamenko elbisem var. Zaten aldığımda da içine girmiyordum. Çok seviyorum diye aldım.
Ver kız bana onu.
Vereyim sana onu İstanbul'a dönünce.
<laughs> Çeşme'de öyle gezmeye başlıyormuş.
İstanbul'da.
Sonunda tamamen delirdi diye.
Çok tatlı. Çıkarsın belki flamenko yapıp onunla sahneye.
Öğreneceğim.
Harika.
Söz verdim kendime.
Öğren. Belki de eski hayatında e, öyle bir şeyin var.
Olabilir. Vallahi bilmiyorum, çok aşırı
O çok bu kadar düşkünlük normal değil yani Eska'da ne kulpalar falan yani.
Es tu culpa.
Halüsinasyon görürken İspanyol kadını niye görüyorsun zaten yani?
Neden topuk sesi duymuyorum?
Niye topuk sesi duyuyorsun filan?
Çok enteresan bir dönemdi ama
Ay bu çok araştırılmalı.
yani bir de baktığımda bildiğim bir dil de değil ki. İngilizce bir şey demiyor kadın bana. Bilmediğim bir dilden bana sesleniyor. Çok yani gerçekten
Çok acayip.
o yüzden her sene gidiyorum.
Ben bulacağım.
Her sene Barcelona'ya gidiyorum. Her sene flamenko'ya gidiyorum.
Ha.
Her sene de orada bir hani ne bileyim hani çok iyi geliyor.
Orada bir bölge var, herkesin flamenko yaptığı bir bölge ama bilmiyorum şu anda o bölgeyi. Ben sana onları da öğreneceğim. Senin kesin orada bir yerde bir karman var. Baksana haritanda falan bir şeylere.
Bilmiyorum işte o spiritüel taraflarda çok yokum ya.
Bir gir aşkım öğren çıkarsın.
Burç işlerinde bile yokum yani ama bu olayı hakikaten çözmek isterim. Merak ediyorum yani.
Bunu ben de senin adına merak ettim. Tamam, çözeceğiz.
Tamam.
Ay harika bir konuksun, harika bir insansın.
Bebeksin. Vallahi özlemişim, çok özlemişim.
Gerçekten ben de çok özlemişim. Daha sık görüşelim. Hani gerçekten starsın. İnşallah her hiç endişe etme. O tutmazsa öteki tutar. Tutmazsa da vardır bir sebep ama tutacak net.
İnşallah. Atacağım sana şarkıyı.
Herhangi bir şey için, herhangi bir şey için yani herhangi birisi ya da herhangi bir bunu adama da çekebilirsin.
Ay şarkım tutsun, adamlar tutmasın.
Kariyere de şey, kariyere de çekebilirsin. İstediğin yere vardır bir sebebi olmayan. Olan da hayırlıdır, olmayan da. Onun için rahat ol aşkım.
Şu an ışığın güzelliği.
Mis gibi uyu. Güneş, <laughs> akşam güneşi güzeli.
Herhalde. <laughs>
İkimizde de geliyor. Aşkım benim, çok teşekkür ederim.
İyi ki, iyi ki geldim.
İyi ki varsın.
Ben teşekkür ederim.